Loft ile kesme komutunu göreceğiz. Tabii yine bunu gösterebilmek için ortada bir katı gövde olması gerekiyor. Şöyle bir katı gövde ve bunu kalınlaştır. Ne kadar? Şu şekilde. Hiç ölçüm ölçü önemli değil. Hemen şuraya bir çizim aç. Dik bak ve şöyle bir dikdörtgen. Hadi sen bir onay. Ve gel şuraya da bir tane slot şey daire çizmede slot da olabilir ama daire diyelim şöyle. Hadi şuna çakışsın, önemli değil. Ve bu ikisi de birbirinden bağımsız bir e, çizim. Loft ile kesim. Dedim ki sen hop gel şurayla birleş. Yön vektörlerime bakıyorum, doğru mu? Evet doğru. Onayla. Aha da sana böyle bir şekil yaptım ben diyor. Çok güzel. Loft ile kesme. Ve gelip ters arkadaki kalan yüzeye gelip şey şu alana yine bir çizim açıyorum. Bir özelliği daha var. Onu da göstereceğim. Aslında yani özellik derken yani şeydekiyle tamamen aynı. Ee, nedir o? Loft ile katılama, süpürerek katılama. Yani oradaki komutlarla zaten tamamen aynı kesmenin diğer alt opsiyonları da. O yüzden derin değinmeyeceğim oralara. Ee, dediğim gibi sebebi belli. Şey, e, yani aynı şeyleri, komutları kullanarak siz de yapabilirsiniz. Çok fazla gereksiz yeri anlatıp kafanızı şişirmek istemiyorum. Ve onayladım. Bakın birbirinden farklı doksan derecelik bir düzlemde ama şuraya bir çizim oluşturuyorum. Normalde bunu aslında ötekilerde anlattık ama buraya kadar geldik madem anlatalım. Dedim ki şöyle bakıyorum. Şuradan başlasın bir, şuraya gelsin iki. Şöyle biraz dışa doğru çekeyim. Okey. Şimdi geliyorum. Loft ile kesim. Sen buraya kes. Ama merkez çizgisi kullan. Yani şu çizgi. Okey. Tıkladığımda kusursuz bir görünüm elde ediyorum. Bu arada burada dediğim gibi az önce söylediğim gibi şuradaki özelliklerini anlatmıyorum. Bakın işte şu başla bitir, buradaki başla bitiri, işte e, bunların hepsini zaten önceki videolarda anlattım. E, aynı mantık, tamamen aynı mantık. O yüzden çok da videoları şişirmek istemiyorum. E, şimdilik bu kadar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.